Kıymetli arkadaşlar, ben Avukat Bilal Yavuz. Günlük hukuk eğitimlerimize devam ediyoruz. Bugün sizlere suç duyurusunun nasıl yapılabileceğini, şikayet dilekçesini nasıl hazırlayacağınızı ve haklarınızın neler olduğunu detaylı bir şekilde anlatacağız. Yaşamınız esnasında adli bir durum, saldırı, suç ile karşılaştığınızda suç duyurusunda bulunmanız gerekebilir. Suç duyurusunda bulunabilmek için öncelikle meydana gelen suçu savcılığa en net ve kısa haliyle anlatan bir dilekçe hazırlamanız gerekir. Suç duyurusu dilekçenizin başına dilekçenizi hangi savcılığa teslim edecekseniz o savcılığın adını yazmalısınız. Misalen İstanbul'da ikamet ediyorsanız İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına gibi. Akabinde kendinizin ve şikayet edeceğiniz kişinin ismini, soy ismini, T C ve adresini bildiğiniz kadarıyla dilekçenize yazmalı, suç tarihini de belirtmelisiniz. Maruz kaldığınız olayı sıralı, okunaklı ve sade bir şekilde dilekçenize yazmalı, anlatmalısınız. Eğer olaya ilişkin tanıklarınız varsa bu tanıklarınızın ne konuda bilgi sahibi olduklarını isim ve soy isim, adres bilgilerini de muhakkak yazın. Dilekçenize, şikayetinize ilişkin delillerinizi de yazarak dilekçenizin arkasına delillerinizi de eklemelisiniz. Dilekçenizi tamamladıktan sonra tarih atıp imzalayarak en yakın adliyedeki müracaat savcılığına giderek suç duyurusunu yapabilirsiniz. Savcılık kalemi tarafından size dilekçenizin kaydedildiğine ve işleme alındığına dair takip numarası verilir. Bu numara ile şikayetinizdeki tüm gelişmeleri takip edebilirsiniz. Şikayette bulunma süresinin genel olarak altı ay olduğunu ve bu süre geçtikten sonra artık yargılama yapılamayacağını sakın unutmayın. Evet kıymetli takipçilerimiz, günlük hayatta karşılaşabileceğiniz her tür hukuki sıkıntılara, haklarınıza ilişkin eğitimlerimiz kesintisiz devam edecektir.